Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün nevresimlerimizi anlatacağız. Ee, bir tane abonemizin bize tavsiyesi üzerine bunları anlatmaya karar verdik. Zaten dünkü videomuzun açıklamasında da belirtmiştik bugün nevresim takımlarımızı anlatacağımızı. E, gerçi e, birbirinden güzel e, nevresim takımlarımız var. Hepsi birbirinden havalı, hepsi birbirinden kaliteli diye düşünüyoruz. E, çok farklı modellerimiz var. Beğeneceğinizi umuyoruz. Şu anda gördüğünüz nevresim takımımız L C Waikiki'nin nevresim takımı. Ee, üzerinde e, mor çiçekli, hafif boyama gibi duran fakat kendi e, dokusuyla birlikte var olan bir çiçek var. Kenarlarında da yine çok ince detaylı bir çerçeve yapmışlar. Bu nevresim takımının yastığı. Başta söyleyeyim öncelikle. E, biz nevresim takımlarının sadece yastıklarını açacağız. Çünkü biliyorsunuz ki e, nevresim takımının çarşaflarını katlayıp tekrar e, aynı poşetine sığdırmak çok zor oluyor. O yüzden size e, yorgan kılıflarını gösteremeyeceğiz. E, o yüzden sadece yastıkları göstereceğim size. Fakat e, resimlerini, e, kartondaki resimleri sizlerle paylaşıyor olacağız. E, lütfen takipte kalın. İlerideki anlatacağım nevresimler birbirinden harika. Gördüğünüz gibi e, çok güzel bir e, çiçek var dediğim gibi. E, kalitesi öncelikle yüzde yüz koton zaten. E, çok kaliteli bir kumaş. Tersinde de yine aynı çiçek var. Herhangi bir değişiklik yok. E, iki tarafı da aynı çiçekle çerçeveli bir yastık oluşturmuşlar. E, şimdi nevresimin tamamını göstereceğim size. Nevresim, bir de ya dur öncelikle şunu göstereyim. Nevresimin tamamı da şu şekilde. Ee, bir tarafı şu şekilde kareli gördüğünüz gibi. Diğer tarafı da aslında çok az gösterebilir miyim bilmiyorum. Şöyle bakayım bir. Şöyle içinden görebilirsiniz. Şu tarz bir tarafı da şu tarz çiçeklerle e, işlenmiş. Çiçekler basılmış üzerine. E, o şekilde oluşturulan bir nevresim. Zaten şurayı yaklaştıralım bir. E, daha net görünecektir. Gösterdiğim gibi yastıkları şu şekilde. E, nevresimi şu şöyle e, mor çizgili detaylı ve iç kısmı da şurada küçük ayrıntıda gördüğünüz çiçeklerle çift taraflı kullanabiliyorsunuz. Şimdi size bu nevresimin fiyatını belirteyim. E, yüzde yüz pamuk koton ürün şurada gördüğünüz gibi. L C Waikiki'nin ürünü. Biz bu ürünü Yorgan kılıfı ve iki adet yastık kılıfı ile birlikte elli T L'ye almıştık L C Waikiki'den. İçerisinde e, çarşafı yoktu. Biz çarşafını daha sonradan e, ayrı olarak aldık. Bu çarşaf da yirmi T L değerinde. E, şöyle göstereyim. Bu çarşaf da yine L C Waikiki Home'un ürünü. Yani aynı ürünler, aynı desenler. E, zaten şöyle de bakacak olursak e, çarşafı e, nevresimine çok uyumlu. Biz bu şekilde tamamladık bu nevresim takımını. Toplam bize bu nevresim takımı yetmiş T L'ye gelmiş oldu. Çok kibar bir nevresim takımı. Şimdi sıradaki nevresim takımımız uyku yazılı nevresim takımımız. Çok kibar duruyor, çok şık duruyor. Yine bu da yüzde yüz koton bir ürün. Çok şık, çok tatlı duruyor. Ee, şöyle bu da kendisi. Şurada yine açmayacağım çarşafını. Şu şekilde yazılı bir ürün. Burada biraz daha kara görünüyor. Fakat şöyle yastık kılıfını gördüğünüz gibi gerçekte beyaz bir nevresim takımı. E, bunu da yine L C Waikiki'den indirimde elli T L'ye almıştık. Normal fiyatı yetmiş T L. Biz indirimde yakalamıştık. Şöyle e, fiyatını ters yapıştırmışlar. Fiyatı yetmiş T L'ydi. Biz indirimde elli T L'ye aldık. iki adet yastık kılıfı ve bir adet yorgan kılıfı bulunmakta. Yastık kılıfları şu şekilde yazılı. Diğer tarafı da aynı şekilde yastık kılıflarının. Bir de biz şu yastık kılıflarını çok beğenmiştik. Göstereceğim zaten. iki adet yastık kılıfı bulunuyor. Bunların da ikisi, e, ikisi on T L'ydi. Biz bunların şekillerini çok beğendik. Hemen size bunları açıp göstereceğim. Çünkü katlaması kolay olan ürünler bunlar. Şu, dediğim gibi az önce gösterdiğim nevresim takımını e, ekstra yastık olarak aldık biz bunları. Zaten yazıları benziyor, uyumlu. Yine düz beyaz, üzerinde sadece yazısı bulunan e, yastık kılıfları. I'm sleeping yazıyor. Gördüğünüz gibi ben uyuyorum anlamına geliyor. Diğer tarafında da çift taraflı bunlar aslında. Diğer taraflarında da şşş yazısını ve gözleri görüyorsunuz. Çok tatlı. E, çift yastık kullanmayı sevenler için yatakta e, hem bu sade olanını kullanıp e, hem de bu tarz takım oluşturup hem de yazılı olanını kullanabilirsiniz. Bu yastık kılıfına takım olarak aldık biz bunları dediğim gibi. E zaten gördüğünüz çok tatlı. E, bir tarafında e, I'm sleeping. Daha çok bunu e, aslında erkek için kullanabilir. E, bunu da bayanın e, kısmı için, kadın kısmı için kullanabilirsiniz şiş yazısını. Kadınlar için daha tatlı olacağını düşünüyorum bu gözlerin.
Zaten istediğiniz tarafa çevrilebiliyor. Çift taraflı. Ee, bir de şunu göstereceğim. Bunun da çarşafı yoktu. Ee, biz bunu ekstra, ekstra olarak düz beyaz bir çarşaf aldık. Ee, bu çarşafın içinde ayrıca iki tane de beyaz yastık kılıfı bulunuyordu. Yani içerisinde vardı, o yüzden aldık biz de. Hani nerede kullanırız bilmiyoruz ama beyaz yastık kılıfı e, kullanışlı oluyor. Bunu Trendyol'dan almıştık. Şu şekilde etiketi çıkmış. Battal boy beyaz çarşaf. Bunu da yirmi T L'ye almıştık bu çarşafı biz. Yani bu takımda bize toplamda yine yetmiş T L'ye gelmiş oldu aslında. E, beyaz bir nevresim takımı. E, gerçekten çok havalı duruyor. Bizim beğendiğimiz bir ürün oldu bu da. Bu tarz beyaz nevresimleri de tercih edebilirsiniz. Şimdi sıradaki ürünümüz çok tatlı bir ürün. Siz de bayılacaksınız diye düşünüyorum. Sürpriz. Evet, bakıyoruz. Gelin ve damat bulunuyor. Ablam bunu internetten aldı. Bunun fiyatı yüz T L. yüzde yüz pamuk çift kişilik böyle dijital baskılı bir nevresim takımımız. Bunu açmayacağım çünkü paketi çok fazla dar. O yüzden içerisine sokmak çok zor olacak. Yastıklarını da gösteremeyeceğim size. Fakat e, zaten buradan çok net bir şekilde görebilirsiniz. Gerçekmiş, yataktaymışçasına. E, çok şık duruyor. Çok tatlılar. Biz bunu çok beğenerek aldık. Siz de böyle gelinli damatlı nevresim takımlarında e, evinizde bulundurabilirsiniz. Şöyle göstereyim. E, desenleri de gerçekten çok net açıkçası. E, şu şekilde tersini de göstermiş olayım. E, tatlı bir duruşu var bu nevresim takımının yüz T L dediğim gibi. Şimdi sıradaki nevresim takımlarımız e, Madame Coco'nun nevresim takımları. Biz bunlardan iki kutu aldık. Çünkü biz bunları alırken çünkü biz bunları alırken e, şimdi tek tek de göstereceğim zaten. E, biz bunu iki kutu aldık. yüz otuz T L'ye geldi ikisi. Çünkü bir alana bir bedava ürünü vardı. Şu şekilde iki kutu olduğunu göstermek için bu şekilde yaptım. E, şimdi size tek olarak göstereceğim. E, şu anda biraz kutu parlıyor olabilir. Net, net daha olarak net olarak daha iyi göreceksiniz. Bunun çiçekli, e, gri ve vizon mavi renkte çiçekleri olan bir nevresim takımı. E, şöyle açacağım da zaten size. Öncelikle şöyle resmini göstereyim. Görünüyor mu tam olarak bilmiyorum ama dediğim gibi biz bu iki kutu nevresim yüz otuz T L'ye aldık. Bir alana bir bedava vardı. yüzde yüz pamuk ürünler.
Şöyle yastığını göstereyim. Yine bunların da e, de çiçekleri çok kibar e, olan bir ürün. Renkleri çok tatlı. Bunun bir pembe rengi de vardı sanırım biz alırken. Biz mavili grili tonunu tercih ettik bu ürünün. E, bunlar hafif kremimsi gibi tam beyaz olmayan e, bir zeminin üzerine yerleştirilmiş çiçekler. Çiçekler çok kibar duruyor. Biz bu takımı da beğenerek aldık yine. E, bir de şöyle bir ayrıntısı var bu nevresim takımının. Hemen onu da göstereyim size. Çiçekli e, nevresim takımı ve yastıkları çiçekli. Fakat içindeki çarşafı şu şekilde şöyle hafif küçük ince e, kareli detaylı gibi görünüyor. Dediğim gibi açmayacağım bunu ben. Çünkü katlaması gerçekten çok zor, biliyorsunuzdur. Bu kutumuz bu şekildeydi. Mavi çiçekli nevresim takımımızdı. Şimdi sırada bir de pembe e, detaylı nevresim takımımız var. E, bu da yine yüzde yüz koton. Çok tatlı bir ürün. Hemen gösteriyorum. Bunun e, yastık kılıfları e, düz kahve köpüğü renginde bir yastık kılıfı var. Açmaya gerek yok. Zaten düz tam yastık kılıfı boyutunda bildiğiniz gibi e, düz bir yastık kılıfına sahip. E, nevresimin kendisi de zaten fotoğrafta gördüğünüz gibi şu şekilde e, kareli, çizgili ve üç farklı boyuttan oluşuyor. Kalpli boyutu. E, bu da yine dediğim gibi iki kutu yüz otuz T L'ye gelmişti. Toplam yani yetmiş beş, pardon altmış beş T L'ye gelmiş oluyor. Bunun yastık kıl, e, altındaki kılıfı da çarşafı da düz renk. Bu da bu şekilde. Şimdi sıradaki yastık, pardon nevresim takımına geçeceğim hemen. Şöyle düzelteyim. Sıradaki nevresim takımımız aslında herhangi bir e, şekli olmayan sade düz e, taçtan aldığımız taç marka. Pardon almadık daha doğrusu bu bize hediye geldi. Yengem hediye olarak vermişti bunu. Ablama vermişti fakat ablam düz nevresim takımlarını sevmiyor pek. O yüzden bana hediye olarak verdi bunu o da. Senin olsun dedi. Ben düz nevresim takımlarına bayılıyorum. Çok sade ve şık duruyorlar. Sadelik ve şıklıktan yana olduğumu her videoda şu ana kadar belirttim. Herhangi bir şekli yok. Gördüğünüz gibi düz nevresim takımı. Krem rengi gibi bir nevresim takımı. Şimdi sıradaki ürünümüzü de e, biz L C Waikiki'den aldık. L C Waikiki'nin L C Waikiki'nin e, flanel nevresim takımı. Bunlar çok e, kışın özellikle çok kullanışlı oluyor. Pamuklu dokusuyla, polar gibi olan dokusuyla aşırı güzel sıcaklık sağlıyor, rahatlık sağlıyor, yumuşaklık sağlıyor bize kışın.
Ee, bunun dediğim gibi yine çift taraflı. Çarşafı krem renginde. Çarşafları, e, yastık kılıfları kareli. Kendisinin bir tarafı kareli, bir tarafı da şu şekilde düz gördüğünüz gibi. Yine dediğim gibi açmayacağım. Bu şekilde çarşafı da e, açık renk, kendisi kareli olan bir nevresim takımı. Bu flanel ürün dediğim gibi e, polar tarz ürün. Bunun fiyatı yüz T L'ye aldık. Bu yine L C Waikiki'nin bir ürünü. Yastık kılıfını açayım şöyle görmek ist-, yani yastık kılıfının boyutları aynı tüm nevresimlerde. Fakat şöyle görmeniz açısından kareli, çok yumuşak dokulu bir e, yapıya sahipler. Çok kullanışlılar dediğim gibi. Daha önce biz kullanıyoruz evde şu an. Bir sonraki göstereceğim zaten aynısı annemde de var. E, rahatlığını oradan biliyoruz. Annem çok memnun kaldı. Sırada göstereceğim ürün şu tarz bir ürün. Rengi herkesin hoşuna gitmeyebilir. Kahverengi ve kırmızı renklerinden oluşuyor. Fakat bu da yine flanel. Ve bizim hoşumuza gitti rengi açıkçası. Kendisi de şu şekilde. Ee, yine çarşafı kareli. Bu sefer çift taraflı değil gördüğünüz gibi. Ee, kendi çarşafı düz kırmızı renkte. Yastıkları yine kareli. Fakat yastıklarında e, şöyle göstereyim. Bir düğme detayı var. Düğme detayları tatlı duruyor. Hay-, ayrı bir hava katmış. Bunu da yine yüz T L'ye L C Waikiki'den aldık. Flanel bir ürün bu da. E, yumuşak bir yapıya sahip. Kendi çarşafı düz renk. Nevresim takımı e, bu şekilde. Bizim bugün anlatacağımız çarşaf ürünlerimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Ee, bizlere gelen, bize yaptığınız yorumları çok seviyoruz gerçekten. Yorumlarda kalın. Bizi izlemeye devam edin. Görüşürüz.